Sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, Ağustos iki bin yirmi dört aylık burç yorumlarına hoş geldiniz. Yakın çevreniz, arkadaşlarınız ve kardeşlerinizin hayatıyla ilgili gündeme gelen yeni konulara alışkanlık sağlamak durumunda kalabilirsiniz. Taşınma ve yer değiştirme konuları gündeminizde olabilir. Bazı tamamlanmalar yaşayabilirsiniz. Şüpheleriniz, şüphelendiğiniz konularda önemli haberler duyabilirsiniz. Gerçek haberler daha net ortaya dökülecektir. Uzun zamandır beklediğiniz, örneğin araç alım satım işleri ya da kardeşlerinizle alakalı önemli konuların gündeme gelmesi de söz konusu olabilir. dört Ağustos'ta gerçekleşecek yeni ayın etkisiyle yakın çevre ve kardeşleriniz, iletişim, yolculuklar, eğitimle ilgili konulara odaklanıyorsunuz. Zihniniz adeta ışık hızında çalışmaya başlayacak. İletişim trafiğiniz artacak. Kardeşlerinizden, kuzenlerinizden veya yakın çevrenizden sürpriz haberler alabilirsiniz. Eğitim ve seyahat, e, faaliyetleriniz hız kazanabilir. Çevrenizle iletişim kurduğunuz her türlü konuda farkındalık kazanacaksınız. İlişkiniz adına önemli bir, e, konuşma yapabilirsiniz. İletişim becerileriniz sayesinde ticarette, ilişkilerde istediğiniz ölçüde parlayabilirsiniz. Seyahat, eğitim veya ticarette programlarınızı öne çekmenizi gerektirecek durumlar gelişebilir. Yeni ve daha enerjik bir planlama ile, e, istediğiniz sonuçları elde edebilirsiniz. Tuzak, eski hayatınıza aşırı özlem duymak ve geçmişi geleceğe taşımak için, e, çabalamak olabilir. E, geçmiş güzel olabilir ama eskide kalmalı. Tuzağınız olmasın bu sizin. Hedeflerinize giden yolda sorumluluk ve tevazudan ödün vermeyin. beş Ağustos'ta Venüs Başak transiti gerçekleşiyor. Güven bu transitin ana konusu olacak. Sizin için özellikle. Güven ve köklenme, güven duygunuz, toprağını bulmak, ruhsal tarafta bunlar var. Bir yansıma olarak da somut tarafta ev, aile, yerleşim, yaşam düzeni konuları var. Belki ev içinde, ev düzeni içinde, belki yaşadığınız mahalle sizinle uyumlu olmayan, seçme olanağınız olsa seçemeyeceğiniz durumlar var. Ve, e, çünkü belki iç dünyanızda huzursuzluklar var. Somutta olan her şey içimizin, zihnimizin, duygu dünyamızın, iç dünyamızın bir yansıması olduğuna göre yaşam alanınız içinde neleri değiştirirseniz daha huzurlu, daha konforlu bir düzeniniz olur. Ev, ailenizle ya da başkalarıyla paylaşıyorsanız hangi noktalarda düzen oluşturmanız iyi olur? Bu konularda değişimler olabilir sevgili ikizler. Venüs'ün Başak Burcu'na transitiyle birlikte alışverişleriniz olabilir.
Venüs alışverişleri simgeler, güzelliği, Başak'ta pratikliği, işlevselliği simgelediğinden evinizde bazı şeyleri daha pratik, daha kullanışlı hale getirmek için yapacağınız alışverişler olabilir. beş Ağustos'ta yönetici gezegeniniz Merkür, Başak Burcu'nda retro hareketine başlıyor. Merkür retrosu size önemli bir avantaj sağlayabilir. Çünkü yöneticiniz olduğu için İkizler Burcu insanları bu süreçte yaratıcılıklarını keşfedecek diyebilirim. İletişimlerinizi güçlendireceksiniz ve parlak fikirlerinizi daha kolay ifade edebileceksiniz. Karanlıkta kalan her yer aydınlanacak. Dördüncü evinizde, yani aile evinizde e, Merkür geri hareketinde olacak. Sizin için çok daha yoğun bir deneyime işaret ediyor. Dördüncü ev kapalı kapılar ardında olan her şeyi yönettiği için özellikle de yetiştirilme tarzınız ve ev yaşamınız söz konusu olduğunda bu gerileme sizi köklerinizle olan ilişkinizi yeniden düşünmeye zorlayabilir. Bu süreçte onlardan miras aldığınız bazı kötü alışkanlıkların farkına varırken bunları dönüştürmenin de tam zamanı. Evet, on dokuz Ağustos'ta Kova Dolunayı gerçekleşiyor. Eğitim, uzaklar, yabancılar, ilgili konular, yayıncılık ve yolculuklar bu döneme e, vurgu e, vuran e, şanslı konular arasında aslında. Fakat bu konuları negatif etkileyecek ki ufak tefek e, bilinçaltı kaynaklı endişeleriniz ve gerginlikleriniz olabilir. Onlara asla kulak asmayın. Ağustos ayının ilk yarısında yakın çevre, kardeşler, seyahat ve eğitimlerle ilgili yeni başlangıçlar söz konusu olabilir ancak kariyer hayatınızdaki otoriteler bu dönemde bazı engeller yaşamanıza neden olabilir. Kendi kararlarınızın peşinden gitmenizi tavsiye ediyorum. Sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir dönemde olacaksınız. İletişim yetenekleriniz ön plana çıkabilir. Merkür Retrosu'nun etkisinden dolayı beş ile yirmi dokuz Ağustos tarihleri arasında ev, aile ve gayrimenkul konularında iletişim, sözleşme ve imza gibi konularda sorunlar çıkabilir. Ev alım satım e, alanlarında ise gecikmeler yaşayabilirsiniz. E, tedbirli olmanız gerekir. Çok çalışacağınız ancak karşılığını alacağınız, emeklerinizin karşılığını alacağınız, maddi konuların ön planda olduğu güzel bir Ağustos ayı sizleri bekliyor sevgili ikizler. dört Ağustos'taki Aslan yeni ayında iletişiminiz hızlanacak. E-ticaret, satış, pazarlama alanlarında çalışıyorsanız eğer yeni stratejiler belirleyebilirsiniz. Emlak işleriniz varsa daha dikkatli olmanız, hareket etmeniz gerekiyor. Merkür Retrosu'ndan dolayı yakın çevrenizle, ilişkilerinizde de parasal konularınızda sabit fikirli ya da Sinirli davranışlardan kaçınmanız yerinde olur. <clears throat> Ağustos ayının ikinci yarısında ise hukuki konular, eğitim ve işlerinizle ilgili harekete geçmek isteyeceksiniz. Gelecek planlarınızı gözden geçireceğiniz bu dönemde kendinizi baskı altında hissedebilirsiniz. Ağustos ayı sizin için sosyal ilişkiler, iletişim ve seyahatler açısından da e, hareketli bir ay olarak geçecek. E, zaten iletişiminin güçlü olduğu ikizler burcu olarak e, ve sosyal ilişkilerinizin de önemsendiği e, kişilersiniz ikizler burçları olarak. Bu ay bu özellikleri daha da ön plana çıkarabilir ve ilişkinizde daha etkili ve başarılı iletişim kurabilirsiniz. İş hayatınızda önemli fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Yaratıcı projeler üzerinde çalışabilir, iş ortaklıkları kurabilir ve kariyerinizde de bir ivme kazanabilirsiniz. Aynı zamanda maddi konularda da olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz ve finansal durumunuzu da doğal olarak güçlendirebilirsiniz. Aile ilişkilerinde ise daha fazla zaman ayırmanız gerekiyor Ağustos ayında. Aile içinde bazı sorunlar ve anlaşmazlıklar da ortaya çıkabilir. Ancak bu durumda sizin esnek ve anlayışlı bir tutum sergilemeniz önemli. Sevgili ikizler, empati kurarak aile üyelerinizle daha sağlıklı iletişim kurabilirsiniz. E, seyahat ve eğitim fırsatları da e, Ağustos ayının ikinci yarısında ön plana çıkabilir. E, yurt dışı seyahatleri ve eğitim programları düşünebilirsiniz. Yeni kültürler keşfedebilir ve kendinizi geliştirebilirsiniz. Ruhsal ve fiziksel sağlığınıza da daha fazla özen göstermeniz gerekiyor. İşte yoga, meditasyon gibi sizi rahatlatacak aktivitelerde bulunabilirsiniz. Sevgili ikizler, bu ayki olumlamanız: sahip olduğum her şey için şükürler olsun. Bütün isteklerim, hayallerim, dualarım benim için en güzel zamanda gerçekleşiyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu, keyifli bir Ağustos ayı geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.